Verdim. Legadino'yu. O da bana vermiş vardı. Arkadaşlar. Ben tekrar bulamam o peti. Çok özlerim. Ama yine de olsun. Çok güzel bir pet. Biliyorsun. Abi sen beni ışınlan. Beni peti, bir tane petini. Neden gittim ben şimdi?
Ben sana gittim, sen de bana.
Lan!
Ulan ben de sana gittim.
Abi ben gideceğim.
Ulan orada yapak. Orada sadık dost takılsın. Orada daha fazla şey.
Tamam.
Ben sana gittim.
Sen git. Pamişimle ne yapacağım ben?
Pemşe her şeyi veriyorlar.
Pamişe hacı veriyor ama.
Ayıcık verirler mi bilmiyorum. Bir tane adam ben partideydim, bir tane adam mor, bak bir tane pembe diyor, sonra tavşan yazıyor. Binek ayıcıya biniyor. Birlik ayıcık. Yani veriyor. Öyle bir adamı görmüştüm. Gel sana pet ver. Hangisini istiyorsun? Ver, veri mi bu?
Abi Legadino.
Megadino bende.
Eğer alırsan beni ver.
Tamam.
Şunu istiyorum.
Al.
2010'lu sıçar.
Al.
Birisine verdim. Çünkü vermek zorundaydım. Ev alanını halletmiş. Bir tek güzel alanı olarak ıcıkı dalmış. Çok bir pet vermişsin.
Oğlum Megadino niye yazılmıyor? Ne?
Verdim. Legadino'yu. O da bana vermiş vardı. Arkadaşlar. Ben tekrar bulamam o peti. Çok özlerim. Ama yine de olsun. Çok güzel bir pet. Biliyorsun. Abi sen beni ışınlan. Beni peti, bir tane petini. Neden gittim ben şimdi?
Ben sana gittim, sen de bana.
Lan!
Ulan ben de sana gittim. Bekle.
Abi ben gideceğim.
Ulan orada yapak. Orada sadık dost takılsın. Orada daha fazla şey.
Tamam.
Ben sana gittim.
Sen git.
Pamişimle ne yapacağım ben?
Pemşe her şeyi veriyorlar.
Pamişe hacı veriyor ama.
Ayıcık verirler mi bilmiyorum. Bir tane adam ben partideydim, bir tane adam mor, bak bir tane pembe diyor, sonra tavşan yazıyor. Binek ayıcıya biniyor. Birlik ayıcı. Yani veriyor. Öyle bir adamı görmüştüm. Gel sana pet ver. Hangisini istiyorsun? Ver, verir mi bu?
Abi Legadino.
Mega Dino bende.
Eğer alırsan beni ver.
Tamam.
Şunu istiyorum.
Al.
2010'lu sıçar.
Al.
Birisine verdim. Çünkü vermek zorundaydım. Ev alanını halletmiş. Bir tek güzel alanı olarak ayıcıkı da almış. Pet vermişsin.
Oğlum Mega Dino niye yazılmıyor? Ne?